Merhaba arkadaşlar, Kara Dev kanalına hoş geldiniz. YALNIZ DAĞ serimize devam ediyoruz arkadaşlar. En son bu güzelim yolu yapmıştım. Bu arada atımı yanıma aldım. Bu bölüm göl kasabasına devam edeceğiz ama göl, göl kasabasından önce ahır yapacağım. Şuraya şu crafting table'ın tam olduğu yer var ya arkadaşlar. Oraya güzel bir ahır yapmayı düşünüyorum. Tam buraya arkadaşlar. Burayı birazcık daha genişletebilirim. Ufak yani, büyük değil. Şirin bir ahır. Sonuçta burası yol. Burada durak olacak. Sonuçta biz eski çağda olan bir şeyi yaptığımız için atlı bir yer. Yani yoksa tramvayı da yaparım ben buraya, fark etmez. Güzel bir ahır yapacağız. Atımız burada kalsın. Hatta at kaçmasın diye şunun etrafını şöyle bir kapatalım. Şurada dur canım. Süper. Aklımda olan aslında şey, küçük bir şey yapacağım. Öncelikle şu crafting table'ı yok edelim. Bana gerekli olan bütün malzemeler burada arkadaşlar. Nasıl yapsam ya? Şöyle toprakla şurayı bir tık öyle genişletme yapabilirim. Şimdi alanını belirleyelim öncelikle. Öncelikle şu bloktan yapacağım da temelleri bundan da yapabilirim ya. Yani şundan duvar yapabiliriz. Sonra yarım blok alayım biraz. Aslında var ya, şurayı biraz daha genişletsem fena olmaz ya. Şimdi duvar tam buradan olsa şurada bir yerde ya. Şuradan çıksın. Fazla geniş olmasını istemiyorum. üç tane atın yeri olacak. Arada dört blok olsa iki blok öyle. Aynen böyle daha iyi. Şurası olsa iyidir bence. Yani dediğim gibi ufak böyle şirin bir şey yapmaya çalışıyorum şu anda. Kaç blok yüksekliğinde olsa atlar üç blok falan. dört beş blok. Kesinlikle beş blok. Tam olarak beş blok. Buradan da şöyle bir sütun şeklinde çekelim bunları. Hepsini aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Şu anda görünüş bu şekilde. Koyudan yapacağım. Koyu odun var ya. Kesinlikle. Ya da koyu odun değil de yarım odun da yapabilirim. Şu yarım var ya, bundan da. Buradan da tam bloğu çekelim. Ha, ortada bir tane birleşecek. Hatta son olarak şöyle bir şey de yapabilirim. Tam da elimde iki tane var ha. Şansa bak. Güzel. Bunu buraya koyacağız. Genelde ahırlarda böyle bir şey oluyor ya. Üstüne de yarım blok. Mükemmel. Hemen aşağıdan bakacağım nasıl göründüğüne. Tamamdır. Çok iyi görünüyor. Aslında şöyle yandan birazcık daha uzatabilirim doğrusu. Acaba nasıl durur? Şöyle bir denemek istiyorum. Aslında ilginç durdu. Fena değil ya. Tamam, bu tarafta tamam. Yandan uzatmayacağım. Böyle dursun. Fena değil ya. Bayağı yüksek oldu. Ee, işte duvarları yapalım hemen. Duvarlar tabii ki de bundan. Bunları böyle koyacağım. Aslında var ya, iki katlı da koysam olabilir. Aklıma bir şey geldi ya. Acaba artı şeklinde yapsam nasıl durur? Yani haca benzedi de aslında, bu ne ya? Aslında fena durmadı. Görünüş olarak kötü değil. Aynen aynen. Aynı şekilde yapacağım burayı da. Güzel duruyor. Yani farklılık iyidir arkadaşlar. Şu anda artı şeklinde güzel güzel iyi duruyor. Fena değil. Buraya da güzel bir şekil yapalım. Öncelikle şurayı bir temel çekelim. Şimdi iki blok falan. Aslında var ya, buraya bir ufak bir çatı bile yapabilirim ya. Şimdi öncelikle şurayı bir kaplayalım. Bakalım kaça kaç. Aynen böyle bir şey olacak. Şunları kırayım. Yani böyle bir şey yaptım. Fena durmuyor aslında.
Buraya şöyle şöyle bir şey yapsam. üç blok genişliğinde. Aynı şekilde buraya da. Sonra birini kırıp da yapabilirim. Şöyle aynen. Böyle daha iyi durdu. Aynı şekilde buraya da. Güzel güzel. Fena durmuyor. Hatta araya da tam şu ortaya da birer tane çit koyabilirim. Şey yani tamamen kapalı durmasın. Şu anda ön tamam, şu kısım tamamen bitti. Ee, sadece kapı yapmam gerekiyor. altı tane kapı yapacağım. Hemen şu kapılar aynen aynı şekilde. Aslında var ya, bir dakika ya, ben kapı niye yaptım ki? Ben buna farklı bir şey yapacaktım doğrusu. Kapı değil ya. Şey nerede? Şu koyu odunlar var ya. Bu koyu odunların heh, bu kapaklardan. Bundan altı tane yapabilirsem süper. Bunlar bakayım nasıl duruyor. Öncelikle bir bakmak istiyorum. Böyle değil de böyle dursa daha iyi olur gibi. Aynen. Şimdi birinde denemek denemek istiyorum ya birinde. Gel bakalım. Ondan dışarı çıkıyorlar mı? Onu da bilmiyorum ki tam olarak. Şimdi bakalım buna hemen. Aa, geçebiliyorlar bundan. Aynen aynen. Bundan <laughs> çıkabiliyorlarsa sorun o zaman. Öyle yapsam fark etmiyor ya. Dedim belki bu şekilde değişik bir şey yaparım da. Aynen bu şekilde daha iyi oldu. Aynen bu şekilde hiçbir şekilde çıkamıyor. Hatta sırf şekil olsun diye. Arkadaşlar hepsine böyle bir şey yaptım. Aslında şöyle bir şey de yapabilirim. Böyle nasıl durur? Adam fena değil, iyi duruyor gibi. Şu anda nasıl? Şu anda <laughs> havada duruyor gibi de. Bence iyi ya. Tek sıkıntı havada durması. Şu taraf biraz havada duruyor. Bak şimdi aklıma geldi. Şöyle bir şey yapsam. Şu anda deneme yanılma yoluyla yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yapsam nasıl durur? Efsane duruyor bence. Aynen öyle. Efsane. Çok iyi. Hatta şöyle bir şey bile yapabilirim. Aynen öyle arkadaşlar. Efsane efsane. Ben daha önce bu kadar değişiğini yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Bayağı değişik oldu ha. Bu arada ben böyle bir şey yapmayı beklemiyordum. Aslında var ya, standartların dışına çıkmaya çalıştım. Her zaman yaptığım gibi değil ya. Biraz farklı olmak lazım bazen. Şimdi tabana karar vermem lazım. Tabanı şeyle yapmak istiyorum. Soyulmuş odun var ya. Şundan. Bunun soyulmuşu var ya. Aynen. Kesinlikle bundan yapacağım tabanı. Taban tam olarak şuraya kadar. Hatta bu kısma kadar da olabilir. Aynen böyle dursun. Bunları koyalım bu şekilde. Aynı şekilde koyalım ki kötü durmasın. Ve soyalım.
Mükemmel. Aynen. Aslında var ya, şunu kırabilirim. Sanki buradaki e, aynen mükemmel. Aynı şekilde buralara da dolduracağız. Tamam, bunlar da oldu. Tamamdır, bunları kapatalım. Birazcık da ışıklandırma. Nereye koysak mesela bura olabilir. Yani bu seviye. Şuralara da meşale koyabilirim. Bu arada ben kendim çıkabiliyorum. Bu tek çıkamıyor değil mi? Az sen çıkamıyorsun. Aynen. Sadece tamam, güzel. Sen çıkamıyorsan önemli olan bu zaten. Atın çıkamaması. Hatta at ortada dursun. Güzel, bizim çıkabilmemiz değil. Bunları açmamıza gerek yok yani. Sadece atı mesela alacağız ya. Burayı açarız, geçeriz. Atı bıraktığımızda rahatça çıkabiliyoruz ya. O mükemmel. Tamam, tabanlar tamamen bitti. Aynen ya, tamam. Süper. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Son olarak şöyle bir şey denemek istiyorum aslında. Arkadaşlar çok iyi duruyor ya. Şurayı normale çevireceğim birazdan. Bakalım nasıl duruyor. Tamam, çok iyi. Sadece şey yapmam gerekiyor son olarak. Tamam, birleşiyor burası. Tamam, bura. Aynen öyle. Mükemmel duruyor. Şurayı yok etmem gerekiyor. Orası biraz garip gösteriyor burayı. Aynen bunu. Tamam, yeterli arkadaşlar böyle. Güzel. Gayet iyi bir şey oldu. Son olarak biraz saman getirmiştim. Samanları kullanabilirim şu anda. Buraya bir tane, şuraya şu dikine, buraya iki tane. Böyle, böyle bir şey. Aynen. Güzel. Şunları tersine çevirmek daha mantıklı. Bura değil ya. Bura garip durdu. Aynen böyle daha iyi duruyor. Mükemmel. Tamam. Şu anda tam bir ahır görüntüsü oluştu. Mükemmel. Tamam. Burada işimiz bitti. Güzel bir ahır yaptık. Şimdi güzel bir ev yapmam gerekiyor. Ev için ihtiyacım olan her şeyi alayım. O tarafa gideceğim. Bu arada burayı da yok edeyim. Fırsat varken. Crafting table ihtiyacım olabilir. Yani bunlara ihtiyacım olur. Başka bir şeye ihtiyacım olur mu bilmiyorum. Tamam. Şimdilik bunlar yeterli. Arkadaşlar geçen bölüm şuraya kadar falan ilerlemiştim. Burayı bayağı uzattım ama çok fazla blok harcadım. Gördüğünüz gibi bayağı gidiyor. Bu arada sualtı piramidimizi görüyor musunuz? Efsane görünüyor. Aslında var ya, atı alıp gidebilirdim de. Neyse.
At orada kalsın. Sonuçta burada ahır yok. Bir tane daha ahır aslında var ya. Bunun aynısını şuraya... Oo, buradan çok iyi görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada küçük bir ada var. İleride yok ederim orayı. Normalde göl kasabasında adam ada yok yani yan taraflarda. Gördüğünüz gibi şurası tamamen göz önünden, şura tamamen yok oluyor. Bu arada piramit hala gözüküyor. Bayağı da iyi duruyormuş. Şimdi burayı birazcık daha uzatıp, tamam ya bu kadar uzatma yeter. <laughs> Daha ne uzatacağım. Şimdi yan tarafa güzel bir ev yapmayı düşünüyorum şu anda. Koyun, genelde koyu meşe odunundan, yani genel olarak koyu meşe odunundan yapmak istiyorum. Evlerin türü genelde ince de tavanı da böyle mi olsun acaba? Öncelikle bir alan yapmam lazım. Tavan bundan mı olsun, daha farklı bir şeyden mi olsun? Bence bundan olsun ya. En mantıklısı bu. Yandan yandan giden iskeleler var. İki blokluk genişliğinde. Altlarına çit falan daha koymadım arkadaşlar. Onları yapacağım zamanla. Şu anda gerek yok zaten. Şimdi bu ikişerli yol. Bu belli olsun. Sonra şöyle bir genişleme. Buranın temelini yaptım. Öncelikle şu crafting table'ı buraya koyalım. Şimdi bundan şey yapacaktık. İki girişlik, tamam. iki blokluk genişlik ya da üç blok da olabilir. iki blok az gelebilir. Aynen, kesin üç blok. iki blok çok ince ya. Şimdi önemli olan ince ve biraz ince ve uzun olacak. Göl kasabasındaki evler genelde o şekilde oluyor. Tamam, buraya kadar olabilir. Tamam bak bu genişlik fena durmuyor. iki, dört, altı, yedi. yedi blok genişliğinde. Hatta şöyle yapıp da sekiz yapabilirim. sekiz iyidir. Tamam bak bu genişlik de iyidir. Tamam, ev tam olarak böyle bir şey olacak. Aynen. Girişte buradan bir yerden olacak. Şimdi öncelikle biraz yüksek olacak. Genelde o evler yüksek oluyor. iki, dört, altı olabilir ya. altı blok iyidir. Ondan sonra aynı şeydeki gibi böyle gireceğiz. Acaba bunun soyulmuş hali nasıldır? Kullanırız burada soyulmuş halini. Tamamdır. İskelet yapı neredeyse bitti. Şimdi öncelikle şey yapmam gerekiyor. Şöyle bir şey de vardı değil mi ya? Şunları birleştiriyorsun, aynen böyle bir şey çıkarıyor. Okey. Şimdi çatıyı yaparız da öncelikle şuranın temelini yapalım. Şey olarak bunları kullanacağız da. Senin penceren pencere yok, bunu kullanmayacağım. Kesinlikle bunun bloğu değil de. Şey bloğu ya, beyaz var ya. Arkadaşlar bu arada ahır çok iyi duruyor ya. Bilmiyorum bana mı öyle geliyor? Gerçekten de çok iyi duruyor. on numara duruyor şu anda var ya. Uzaktan bayağı sağlam duruyor. Yakından da güzel de. Benim almak istediğim beyaz odun var mı ya? Aa hiç mi yok? Ben biraz getirmiştim sanki ya. Yanlış mı hatırlıyorum?
Neyse atımızı alalım, gidip hemen biraz alalım. İşte at bu, bu işlere yarıyor arkadaşlar. Hızlıca gidebilmek için. Burada biraz beyaz odun olacaktı. Aha buldum. Tamam. Bunlar yeter de artar aslında. Bu arada bu ağaçların sayısını çoğaltmadım ya. Atımızı yerine koyuyorum tekrar. Hızlıca gittik geldik hiç uğraşmadan fazla. Şimdi hiç burayı açmadan rahatça gidebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben en iyisi bizim göl kasabasının sonu var ya, evin tam karşısına bir tane daha bundan yapayım. Bu arının aynısından yapacağım. Yani buralara gidip gelmek, yürüyerek gitmek daha zor oluyor. Onunla gidip gelmek daha kolay olur. Ray sistemi de yapabilirim de buraya gitmez arkadaşlar. Sonuçta göl kasabası yapıyoruz. Göl kasabasında ray sisteminin ne işi var? Şimdi bunları aldığımıza göre öncelikle bunlarla şekilli bir şeyler yapacağız. Şimdi pencere yapmam gerekiyor. Pencere yaparken arkadaşlar şöyle bir pencere sistemi yaptım. Bundan biraz yapalım. Oo, az çıktı lan. Neyse tamam şimdi tamam, tam bu şekilde pencereler olacak. İç taraftan fazla iyi gözükmüyor da dışarıdan iyi gözükecek. Tamam, mükemmel. Buraya da iki tane koyacağız. Şu anda dışarıdan nasıl görünüyor merak ediyorum ya. Aynen aynen, tam pencere gibi duruyor. Şimdi ben çatı yaptığımda daha belirgin olacak buralar. Şu anda çok da belirgin değil. Tamamdır, aynı şekilde yaptım. Şimdi dış cephe son olarak. Şundan biraz daha yap. Aynen. Kapı girişi de tam buradan olacak. Kapıyı da bu aynen bundan yapacağız kapıyı da. Hangi lan bu, hangi odun? Bu değil ya. Ladin iki miydi o? Bu değil, bu değil. Ladin daha iyi durur ya. Ladin almıştım neyse ki yanıma. Aynen Ladin'in ağacıymış. Tamam, bu süper. Tamam, mükemmel duruyor bu. Pencereleri koymaya baş. İç taraftan koyacağız. Mükemmel. Tamam. Hatta şuraya da şöyle bir taktik yapabilirim. Bura çok sade durdu. Tamam, mükemmel. Aynen. Son olarak çatı yapmam gerekiyor. Çatı için çok fazla çatıyı full bundan yapacağız. Bunlar yeter herhalde ya. Hemen başlayalım. Sonunda bitmek üzere arkadaşlar. Tamam, efsane. Eksik bir şey var mı? Yok. Tam istediğim gibi ince ve uzun. Çok yüksek olmasını istiyordum.
Bayağı da büyük oldu bu arada. Şöyle bir uzaktan bakalım biraz buna. Aynen tam istediğim gibi. Biraz eklemeler yapabilirim. Güzel güzel, fena olmadı bence. Arkadaşlar buralara ben ekleme yapacağım. Biraz daha geliştireceğim bu evleri. Şu anda biraz sade duruyor sanki. Birazcık daha geliştirebilirim yani. Pencere sistemini de bilmiyorum şu anda. Değiştirebilirim de e, boyut olarak, şekil olarak benziyor yani. Şuraya da bir şeyler ekleyebilirim. Tamam tamam, bayağı işimiz var. Kısacası bayağı işimiz var arkadaşlar. Artık bu bölümü bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Serinin devamı için de beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.